Bir dakika, hazır değildim ben buna. Çok hızlı girdin.
Bugün o gün. Neredeyiz bugün?
Bugün Accell bisikletteyiz.
Kiminleyiz?
Ben Tuğrul Karataş. Accell'de ürün destek uzmanıyım.
Okey. Niçin buradayız? Bugün Ortlieb için buradayız. Ortlieb derken aklınıza Ortlieb her şey gelsin. Öncelikle su gelsin. Öncelikle su gelsin dedim. Ortlieb'i 7 yıldan beri kullanıyoruz. Doğru mu Başak? 7 yıl oldu mu?
7 yıl benim için 9 yıl.
9 yıldan beri, evet. Şimdi evet, Ortlieb bizim ana sponsorumuz. Şu an Accell'le Ortlieb için Tuğrul'la bir oluşum hazırlıyoruz Türkiye'de. Şimdi Ortlieb, Ortlieb, Ortlieb. Bu Ortlieb videolarının birincisi. Ortlieb tanıtım videoları diyebilirsiniz, Ortlieb nasıl kullanabilir diyebilirsiniz, bla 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 bir sürü şey diyebilirsiniz. Şimdi merhaba arkadaşlar, selam arkadaşlar geçiyoruz. Herkese başladık. Selam dedik, ettik. Şimdi Ortlieb'in Plus modelinden bahsediyoruz. Ortlieb Plus deyince Plus artı gelsin aklınıza. Çok fazla uzatmadan, beyninizi yıkamadan sistem belli. Çok güzel bir renkler. Arkada kafasına göre oynayan bir adaptör. Dönen bir, hangi kameradayız? Dönen bir kulakçık. İşin kısmı, eğlenceli kısmı dedik. Ortlieb'de sistem böyle çalışıyor. Önce makineyi tanıyalım. Makine, alet, her şeyi diyebilirsiniz. Doğru mu Tuğrul Bey?
Evet, kesinlikle.
Tuğrul'la bu arada 3 günden beri Ortlieb üzerinde çalışıyoruz. Ne yapıyoruz başka Tuğrul?
Ortlieb'in bütün özelliklerini öğreniyoruz burada. Açıkçası öğrendiğim birçok şey beni şaşırttı ve bir çantanın gerçekten bu kadar kapsamlı oluşu hayrete düşerek izledim yani, öyle söyleyeyim.
Tuğrul'un bu arada dükkanı vardı İskenderun'da. Şimdi o konuya gireceğiz. Ortlieb'in Plus modeli var. Klasik modeli var. City modeli var. Yukarıdan aşağı başladık. Plus modeli şu an elimdeki. City modeli buradaki. Buyurun.
O City değil.
Ya eğitim başarılı geçiyor. Klasik modeli.
Klasik modelimiz.
Şu an City modelimiz elimizde yok. Stoklara girecektir. Şimdi Tuğrul, sence ben Plus'la uzun tur yapabilir miyim? Kısa ve net. Fazla zamanımız yok.
Evet, yapabilirsiniz.
Yapabiliriz. Evet. Plus'la uzun tur yapabilirim. Ama Plus'la uzun tur yapmanız için biraz daha korumanız lazım. Ölçülerin hepsi aynı. 20, 20, 20, 40.
Sistem yine aynı. Çok basit. Burada da kamera var arkadaşlar. Arada oraya da bakın. Sistem çok basit. Ayarlanabilmek için bazı firmalar gibi bana çevirdim, bakma, bakamazsın. Ayarlanabilir için vida gerekmiyor. 5 yıl garantili. Yüzde su geçirmez. Şu şekil yapıp pıt pıt. Ondan sonra şu şekil yapıp tibüle tibüle pıt. Yine el yordamıyla. Doğru mudur Tuğrul Bey?
Evet, doğrudur.
Sistem bütün Ortlieb'in tur çantalarında tek Plus'ı anlatacağım. Klasiği, City'yi anlatmayacağım. Çünkü hepsi aynı.
Evet.
O yüzden fazla beklemeyin. Sistem yine bu şekilde yaparsınız. Yaptıktan sonra ben bunu seviyorum. Neden bunu seviyorsunuz bence?
Çünkü katlanış olarak daha güvenli. Yani ve daha pratik bir katlanma yöntemi var.
Tarz duruyor.
Ve tarz duruyor gerçekten.
Klasik Plus City modellerinde Ortlieb'in bütün sistemi bu şekilde. İkinci katlama şekli yine devam ediyoruz. Bunun artısını söyler misin Tuğrul ben bunu yaparken?
Bunun artısı su geçirme, eksisini ve artısını söyleyeyim.
Eksisini mi artısını söyle.
Su geçirme konusunda daha verimli bir yani daha su geçirmezlik sağlıyor. Yani üst kapaklardan su almıyor. Aynı zamanda da aynen
Belki nemlenir. Yani şöyle su gelmesinden ziyade şurayı açarken nem biraz daha. Çünkü buradan yaptığınız takdirde gelen su buraya birikir.
nem su toplama birikimi oluyor, evet.
Açtığından şurası nemlenir. Ama burada gelen su birikmeyecek. Aşağı vereceği için. Evet, ikinci artısı
İkinci artısı ise alım kolaylığı sağlıyor. Direkt bisikletin üstünden alıp omuzlayıp götürebiliyoruz istediğimiz gibi. Dezavantajı ise hani küçük bir ihtimal olsa da sağa sola eksisi oluyor.
hep avantajı eksisi oluyor tabii ki.
Yani çok olmayacağını sanıyorum ama gene de takılma olasılığı.
Şöyle gösteriyorum. Bunun kötü alanı da ne biliyor musunuz? Tamam, sırt çantası hemen basit alıyorsunuz da ya yolda sağa sola takılabilir. Artı gördüğünüz gibi şu an biçimsiz oldu. İçine bir şey, ufak bir şey koyduğunuzda, doğru mu Başak? Düzeni sen çok iyi biliyorsun.
Evet.
Koyduğunuzda yani biçimsiz durur. Yani sırf şunun için, yani şu kolaylık için, öbür kameraya bakın, buraya bakmayın. Şu kolaylık için bunu çekemem. O yüzden bunu şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Hemen Pro var. Yani şuraya bir tane askı koyarak, bu kamerada mıyız? Söylemiyorsunuz ki. Buraya bir tane askı koyarak bu işi daha rahat çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Plus modelimiz dedik.
Klasik modelimiz dedik. 20-20-40 litre dedik. Doğru mu?
Evet.
İkisi de tura uygundur. City modeli var.
İkisi de tura uygun.
5 yıl garanti dedik. Su geçirmez dedik. Başka bir şey demedik. Renk opsiyonları var.
Arasındaki farklardan bahsetmedik.
Bahset bakalım neymiş farkı?
Plus ve klasik modelin arasındaki farklar ise Plus'ta daha hafif ve daha hafif olması. Evet. <laughs>
Eğitim başarılı geçti. Daha hafif ve Plus'ta renkler daha mat, daha pastel.
Klasik modelinde ise daha mat. Evet. Daha pastel.
Daha zengin gösteriyor.
Klasik modelinde ise daha dayanıklı yüzeyi PVC olduğu için.
Evet.
Aynı zamanda da delinmelere karşı daha verimli.
Delinmelere karşı daha dayanıklı. Kalite yine aynı. Kalite bir şeyden.
Aynen, kalite ve iç hacim aynı. Kitleme sistemi aynı.
İçinden iki tane askı çıkıyor. Askıdan sonra buna ne işe yarıyor?
Bunlar insertlerimiz.
Hızlı.
Insertler bagajın oturma yerlerinin ayarları için. Her bagajın çapları farklı çünkü.
8, 10, 12.
12 milimetre.
Olmayalım. Arkadaşlar zaten alınca bunu inceleyecekler. Tabii bu çantanın içinde bir tane şöyle bilgisayar gözü var. Hemen arkadaşlarımıza gösterelim. Buraya bilgisayar gözü koyuyorsunuz. Buraya cüzdan, batarya ne isterseniz koyuyorsunuz. Bu Plus ve Klasik modellerde var. City modelinde yok. City modelinde askılar çıkmıyor. Omzuma aldığımız Klasik ve Plus modelimizde var.
Aynen.
Başak Hanım iyi gidiyor mu? Yeterli midir?
Harikasınız.
Süper. Bunları sonra toplarsın.
Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi ağır turcular için, baba turcular için tasarlamış olduğumuz 70 litre. 35-35 mi Tuğrul Bey?
Evet, 35-35.
Sistem yine aynı mı?
Evet, sistem yine aynı.
Can sıkmayalım. Bunun artılarını anlatabilir misiniz bana?
Bunun artıları hacim olarak çok geniş olduğu için rack bag kullanmamıza gerek kalmıyor. Çünkü çok büyük bir yer sağlıyor bize. Onu yukarı doğru bağlanmıyor.
Böyle bağlanabiliyor mu?
Çünkü çantanın mukavemeti bağlanıyor ama güvenli olmuyor.
Neden bağlanmıyor? Çünkü bunu yukarı doğru bağladığımız zaman aşağıdaki yük, şuradaki yük iyice sarkar. Bundaki sistem ise alttan, bu kameraya bakın. Alttan, ama bildirim geldi. Alttan aldığı için şuradaki yükü şuraya geliyor. Oradan da görüyor musunuz Tuğrul Bey? Ürünlerimiz yeni olduğu için şuradan bağlıyor. Yani yükü buradan devam edip muhafaza ediyor. İkincisi de bu çantanın güzel bir özelliği 35-35 70 ama şuradan ayarlayabiliyorsunuz.
Bir ikincisi, muz aldınız, patates aldınız, içecek aldınız. Hepsini buraya koyabiliyorsunuz yolda. O güzel olan.
Önemli bir detay.
Benim için yani 70'lik kemençe kullanmasaydım 70'lik alabilirdim. Renk olarak klasik ve plus mevcuttur. Plus'ları var bunun.
Bunlar da mevcut, evet. Renk olarak klasik ve plus'ı mevcut.
Evet. Hacim olarak bakalım. İçine baktığım zaman sarı bir şey çıkıyor. Şaka diyorum. Bunda bilgisayar gözü yok. Neredeyiz? Neredeyiz? Burada bir time lapse aldılar burada. Neredeyiz? Bunda bilgisayar gözü yok. Ama ufacık bir yer var. Tabii bilgisayar gözü yok derken o kadar da kötü olmayalım. Yani bilgisayar kabı alarak. Gerçi öbürü de 13 al.
Bilgisayarı evet, case'de bile sığdırabiliriz.
13 inç alıyor mu? Alıyor, alıyor. Benimki 13 inç. Evet, alıyor. 70'imiz de bu kadar. Başka Tuğrul Bey.
Gidon çantalarımızı tanıtabiliriz. Onlar bizim için vazgeçilmez.
Bir gidon çantası at oradan.
Hemen.
Şimdi 1, 2, bu benim şu an kullandığım. 3 tane gidon çantası var, değil mi? Aslında çok opsiyon var da yani kullanılabilecek 3 tane gidon çantası. Ona bakarsanız ekran dışına çıktım. Bu da gidon çantası gibi. Evet, biliyorum sen de merak ediyorsun, herkes merak ediyor. Daha bikepacking var arkada.
Evet.
3 tane gidon çantası var. Bu Plus. Plus modeli çok güzel. Önde tablet koyma yeri yapıldı şu an. Eskisinde telefon yeri var, harita yeri vardı. Şimdisinde yenisinde tablet yeri var.
Daha büyük oldu.
E-bike'lar için bağlantılı USB girişleri var. Ben Plus modelini niye seviyorum? Bu arada birazdan döneceğim ona. Plus modelini şu için seviyorum. Yoksa burası biraz riskli oluyor. Çünkü delinebilir. Plus modelinde kamera insert var. Fotoğraf makinesini şu an çekiyorum, gösteremeyeceğim. Bunu hepsini alabiliyorsunuz. Kamera insert de ekleyeceğiz, unutmayın. Bunu da hepsini alabiliyorsunuz. Yani Plus modeli şöyle biraz daha güzel. Yani hoşuma gidiyor diyebilirim. Plus dediğim gibi ben Plus seviyorum. Renkler mat, böyle bez gibi esniyor. Plus modelinden sonra klasik modeli var.
Modelimiz.
Klasik modelinde bu arada yeni sistemde Ortlieb şöyle bir şey yapmış. Eski sistemde ise Adaptör böyle. Şu şekilde takıyorsunuz. Ama yeni sistemde bu olayı şöyle yapmış ve sallanmıyor. Eski sistemde sallanıyor. Buraya takılıyor. Onu düşünmüş. Ama ben eski sistemi daha çok seviyorum. Çünkü tercih meselesi. Şimdi Plus'ı anladık. Plus buraya gitsin. Klasik modeli bunun aynısının bu Plus Pro bu arada. Bu Pro modeli. Ben Pro bir insan olduğum için klasik aynısının Plus'ı var. Tek fark yanlarda cepler var. Önemli bir nokta. Yanlarda cepler var. Geri kalan sadece mat renkler olduğu, her şey aynı. Askısı var. Evet. İçinden bir adaptör çıkıyor. 3 makine gösterelim. Adaptör çıkıyor. Çıktı mı adaptör? Çıkmasın fazla adaptör. İçinde yine şu şekil bir, şimdi bakım ve tamirat olduğumuz için anlaşılır malzemeler dağınık oluyor. Şimdi şöyle bir çantacık var. Doğru mu? Doğru değil.
Böyle bir gözümüz var.
Anahtarlık var. Güzel. Plus'ın içinde, Pro olanın değil, şunun Plus'ın içinde şöyle üçgen bir ayrıştırıcı var. Onlar Plus'ta çıkıyor. Ekstradan da alabiliyorsunuz. Ama ekstradan almaktan ziyade size Plus çanta tavsiye ederim. Başka da yine bir ayrıntı var. Bunu söyleyin bana. Ben anlatırken siz söyleyin. Tuğrul Bey.
Bunun özelliği ise mıknatısların gerginliğini arttırıyoruz.
Hızlı oluyoruz.
Bu sayede çantanın açılması zorlaşıyor güvenlik adı altında.
Şurada bir adaptör var. Bunu aşağı çevirdiğim zaman
Mıknatıslarımız biraz daha yumuşak kapanıyor.
yumuşak açılıyor. Bunu yukarı çevirdiğimizde gördüğünüz gibi biraz daha geç açılıyor.
Evet.
Bu Plus'ta daha güçlü bu arada. Yani bu da nedir? Bisikletinizi bir koyduğunuz hemen şey izlerken biri böyle kaldırırken uğraşmasın diye. Şimdi Ortlieb'in yeni bir modeli var. Doğru mu?
Evet.
Bilgileri paylaşın.
Bu modelimizde ise telefon ve harita gözü mevcut. Üst ekran kısmı var.
Bu arada az önceki çantaya harita kabı ekleyebiliyoruz.
Hacim olarak, evet, eklenti olarak eklenebiliyor.
Bu çantaya harita kabı ekleyebiliyoruz ekstradan şuralarında.
Modelimizde hacim olarak biraz daha düşük sadece. Fotoğraf makinesi kullanıyorsanız sığması biraz daha güç olabilir.
Ortlieb'in bütün adaptörleri birbirine uyar.
Evet. Standarttır.
Evet.
Yeni modeli sevdin mi?
Bu model bana daha çok cezbedici geldi. Çünkü ben ön çantayı çok doldurmayı sevmeyen biriyim. Bir de küçük tur için tavsiye ederim ama verimli olmayabilir.
Tur için tavsiye eder misin?
Hani daha büyük bir model kullanmak isteyebilirsiniz eşyanız çoksa.
Bence arka çantaları büyük müyükse şeyde hacimsel olarak düşünülebilir.
Aynen. Fotoğraf makinesi kullanmayan biri için evet, kesinlikle pratik olur.
Mesela bence bu Başak bundan kullanmalı. Çünkü Başak'ın ön çanta ne kadar çok büyük olduğu takdirde daha çok karışıyor.
O kadar çok dolduruyor.
Şimdi bakınca evet. Ama şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya bu. Ben Pro kullandığım sürece bu bundan olmaz. Doğru mu?
Pro süper ya.
Prosper gerçekten.
Pro is the best.
Rackpack demiştik. Rackpack, Rackpack. Artık ne diyorsa.
Benim için dağınıklık toparlayıcı.
Bu çok güzel bir enstrüman. İçinden şöyle bir askı çıkıyor. Ağır yükleri taşınıyor. Bu arka tarafta taşınıyor bu. Arka tarafta 31 litresi var, 28 litresi var, 49 litresi var. 49'u biliyorum da 31 28'e yanlış oluyorum. Önemli değil. Şöyle bir iç hacim var. %100 su geçirmez. Bu ayrıyetten şeye takılabiliyor. Neye takılabiliyor?
Bisikletin arkasına takıyoruz bunu. Omzumuza takabiliyoruz.
Ayrıyetten arka çantaları monte edebiliyor.
Arka çantada, yani bisikletin arka rack bölgesi.
Yani nasıl oluyor?
Klasik ve Plus modellerinde direkt montajını yapabiliyoruz.
Bunun plus'ı var mı?
Bunun Plus'ı şöyle, kumaş farklılığı evet var gene.
Bu şekilde katlanıyor. Havasını alıyorsunuz. 1, 2, 3. Sonra buraya geliyoruz. Doğru mu yapıyorum Tuğrul Bey?
Evet. Sıkıp geliyoruz. Yan tarafta.
Nasıl monte ediyoruz bagaja? Hemen onu da gösterelim değil mi?
Ben buradaki görselimizde
Bir arka çantamız var. Bu çantamız böyle duruyor. Duruyor mu böyle?
evet.
Böyle duruyor.
Dimdik durur.
Sağ veya sol. Şurada bir adaptörümüz var. Gözüküyor mu kamerada? Şurada bir adaptörümüz var.
Evet.
Bu adaptörü açıyoruz. Yine çantamızı yukarıya doğru bağlıyoruz. İster aşağı doğru bağlayın. Hiç fark etmeyin. Bunu böyle bağladık mı? Bu çanta böyle durması gerekiyor ya. Buraya geliyoruz. Bagajın altından şunu şöyle yapıyoruz. Görünüyor mu?
Evet.
Ondan sonra bunu böyle yaptıktan sonra buradaki boş kalan, neyse Sony'ye odaklanalım. Buradaki boş kalan buraya geliyor. Sonra şu aşağısını yine şuradan gerdiriyoruz. Gerdikten sonra oldu mu Tuğrul Bey?
Evet, çok güzel oldu.
Şu şekil bir görüntü oluyor. Bunun daha çok sallanmaması için ne yapmamız lazım?
Ahtapot bir lastik yardımıyla daha verimli şekilde sabitleyebiliriz.
Belki de bagaj lastiğiyle. Yani görüntü şu oluyor. Güzel duruyor. Başak Hanım, iyi gidiyor muyuz?
Renkler uyumlu oldu.
Çok güzel.
Bu arada Başak Hanım ne yapıyor orada? Başak Hanım dediğim zaman Başak Hanım şu an Accell Türkiye, Türkiye Accell, Ortlieb için sen daha iyi biliyorsun. Çalışmaları mı yapıyor?
Ürün çalışmalarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda kendisi desteğini esirgemedi bizden.
Yakında bayilerimize uğrayacağız. Şimdi Ortlieb'in çok güzel ürünleri de var tabii ki. Bu arada odaklanan problemi yaşıyorsun. Bu arada göstermiş olduğumuz Plus, Classic,
Gösteremediğimiz City.
City'nin hepsinin ön çantaları var. Ön çantaları var derken şimdi siz görmek isteyeceksiniz biliyorum. Tuğrul Beyciğim var mısınız? Görmek isteyeceksiniz biliyorum. Ön çantaların sadece hacim kaç litreydi?
12,5 litre, toplamda 25 litre.
Arka 20,
40 litre toplamda.
12,5, 20, 20, 40, 65 litreye sahip oluyoruz.
65 litre.
Rack bucket'a koy.
Rack bucket'a koyarsak 96 litre.
8, 7 litre. Gidon çantasını koy 7 litre.
7 litre. O da bize yaklaşık 103 litrelik bir hacim sağlıyor.
103 litrelik bir hacim sağlıyor. Outer bag'ler var. Aa, bir tane outer bag alıyorum. Outer bag. Outer bag.
Outer back var mı?
Outer bag yok mu?
Ben size söyleyeyim hemen.
Tamam. Birazdan outer bag'e döneceğiz. Şimdi ön çanta dediğimiz, yani ön çanta gidon çantası değil. Ön çanta dediğimiz 700binkm.com, 700binkm, 700binkm YouTube kanalı, bir sürü 700 bin yazın hepsi çıkacak. Orada gördüğünüz gibi ön çantalarda da bunların yerleşim düzenlerini alacağız burada sonra. Ön çantalar bir şekilde dengeyi sağlıyor. Ön çantanın 12,5'te Tuğrul Bey dediği gibi sistem yine aynı. Her şey aynı. Sadece minimal. O zaman
Sempatik.
dry bag'imiz. Bunlar Ne işe yarıyor?
Bunlar su geçirmesini istemediğimiz her şeyi dışarıda veya çantanın içinde toplamamızı sağlıyor.
Su geçirmesinden ziyade bunların aslında kullanış şekli
Düzenlememiz aslında, düzenleyici.
elbiseleri ayırma şekli. Tişörtler, pantolonlar, şortlar ve çantamız daha düzgün durması için bizim çantalarda 4'er tane falan var. Önde arkada 5 tane var galiba. Bakın böyle içine bir şeyler doldurduk. Bildirim gelecek. Doldurduktan sonra belli boya getirdik. Çantanın içine koyduk. Çantanın içine koyunca da ne oluyor? Çanta böyle durmuyor. Çanta böyle duruyor. Bir ikincisi Türk gladyatörler yaptılar. Aa, daha duş vafleri var. Bunlar elimizde yok onlar değil mi?
Yok, onlar
Tamam, onların videolarını ekleyeceğiz. Ve bunun duşları var. Bu şekil artı bunu bu şekilde kullanabilirsiniz.